Evet arkadaşlar. Cihazımız hem 12 volt hem 24 volt. İki akımla da çalışıyor. Start verdik şu anda. Bu görmüş olduğumuz egzoz tahliyemiz. Şöyle termometrelerimizi hareketlendirelim. Fanlarımıza start verelim. Karşıdan dijitalden de bakalım. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Şu anda cihazın birinci devri çalışıyor. Birinci devir burası. 2 ve üçüncü devir. Dikkat edin, sanki birinci devir ağır devirde çalışıyormuş, daha fazla soğukluk istiyormuşuz gibi bir ortama gitti ve soğukluk derecesi daha da aşağılara doğru düşmeye başladı. 7 derece bir otomobille aynı soğukluğu veriyor demektir. 7 derece. 4 ile 5 derece arası Japon araçlarında olur. Ama bu klima devir almadığı halde, yanlış anlamayın, Burak ucu da dışarıda. Yani aynı Japon araçlarının vermiş olduğu soğukluğu veriyor. Birinci devirde. Şöyle ben cihazı açayım. Ve şu anda hava debisini görüyorsunuz. Tek ünite cihaz. Cihaz 16.000 BTU'ya eşdeğer mükemmel bir cihaz. Çift akım, kısa devre kontrol. İstediğiniz akımda çalıştırabilirsiniz. Müşterisine şu andan itibaren hayırlısı uğurlusu olsun.